Merhaba arkadaşlar. Bugün ise beğendiğim iki tane küme sorusunu sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten hoş yazılmış iki ve zor sorular kendileri. Önce birinci sorudan isterseniz başlayalım. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kümesinin herhangi iki ardışık eleman içermeyen kaç tane alt kümesi vardır diyor. Şuraya dikkat. Herhangi iki ardışık eleman içermeyen diyor. Mesela bizim bu A kümemiz boş kümeden oluşsaydı, o zaman ardışık olmayan yazalım şöyle, ardışık olmayan bir tane eleman olacaktı. Değil mi? Peki bizim bu A kümemiz bir elemanlı bir kümeden oluşsaydı, bir elemanlı sadece birden oluştuğunu düşünelim. Bir elemanlı bir kümeden oluşsaydı ardışık olmayan kaç alt kümesi vardı? Bunlar ya boş küme olurdu veya birden oluşurdu. Yani ne olurdu? Ardışık olmayan iki tane alt kümesi olurdu. Peki benim bu A kümem arkadaşlar 1 ve 2'den oluşsaydı, 1 ve 2'den oluşsaydı ardışık olmayan kaç tane alt kümesi olurdu? Hemen yazalım isterseniz. Boş küme olabilirdi. Sadece 1'den oluşabilirdi. Sadece 2'den oluşabilirdi. 1 ve 2'yi yazamam. Çünkü ardışık olurdu. Benden ardışık olmayanı istiyor. O zaman 3 tane ne olmuş olurdu arkadaşlar? Ardışık olmayan alt küme olurdu. Bakın bir şeyler sırıtmaya başladı burada aslında. Ama daha iyi anlayabilmek için ben ne yapıyorum? Diyorum ki bir de 1, 2 ve 3 tane elemandan oluşan bir küme olsaydı kaç tane ardışık olmayan alt küme yazabilirdik? Peki yazalım hemen. Boş küme olabilirdi. Sadece 1'den oluşabilir. Sadece 2'den oluşabilir. Sadece 3'ten oluşabilir. Ve arkadaşlar 1 ve 3'ten oluşabilir. Ardışık olmayan alt küme sayısı bakın 5 tane oluyor. Bir şeyleri fark ettiniz mi arkadaşlar? Fark ettiyseniz hemen ben yazacağım. Burada bir tane Fibonacci serisi oluşuyor. Neler? Hemen başlıyorum. Fibonacci serisi neydi? Şöyle 1, 1. Herhangi iki ardışık iki terimin toplamı bunlardan sonraki arkadaşlar terimi veriyordu. 1 ile 1'in toplamı 2. 1 ile 2'nin toplamı 3. 2 ile 3'ün toplamı 5. 3 ile 5'in toplamı bakın arkadaşlar 8. Toplarsam 5 ile 3 13, 5 ile 8 13. 8 13 ile toplarsam 21. 13 ile 21'i toplarsam 34. 34 ile de 21'i toplarsam 55. Arkadaşlar 34 ile de 55'i toplarsam 89 şeklinde böyle gidiyor. Benim yazdıklarıma bakacak olursanız bakın boş küme olsaydı, benim A kümem boş küme olsaydı ne oluyordu? Bir elemanlı ardışık olmayan küme yazıyoruz. Peki A küme bir elemanlı olsaydı sadece iki tane ardışık olmayan alt küme yazabiliyorum. A kümesi 1 ve 2'den oluşsaydı 3 tane arkadaşlar ardışık olmayan iki elemanlı pardon 2 ardışık eleman içermeyen alt küme yazabiliyordum. A kümesi 1, 2, 3'ten oluşsaydı o halde 5 tane yazabiliyordum. Fark ettiyseniz arkadaşlar şurası bizim boş küme oluncaki durumu veriyor. Şurası ise arkadaşlar 1 elemanlı, şurası 2 elemanlı, 3 elemanlı, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 elemanlı olursa ki A kümesi zaten 9 elemanlı görüyorsunuz. 2 ardışık eleman içermeyen alt küme sayısını verecekmiş. Demek ki benim cevabım arkadaşlar 89 oluyor ve soru bir Fibonacci serisi oluşturuyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım size de yardımcı o da kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaçı ardışık doğal sayı içermez diyor. Ardışık doğal sayı içermez. Şöyle yapalım. A kümesi 1'den başlasaydı yanına 2 gelmez. Niye? Ardışık doğal sayı içermesin istiyor. O zaman ben yanına en küçük 3 yazabilirim. Peki 3'ün yanına neler yazabilirim? 3'ün yanına 5 yazabilirim, 6 yazabilirim, 5 yazabiliriz, 6 yazabiliriz, 7 yazabiliriz, 8 yazabiliriz. Yani 4 tane yazabiliyorum. 4 tane yazabiliyorum. Peki arkadaşlar bu A kümesi 1 ve 4 ile başlasaydı, 1 ve 4 ile başlasaydı bu 1 ve 4'ün yanına 3 elemanlı dediği için arkadaşlar ne yazabilirdim? Hemen yazıyorum. 6 yazabilirim. 7 yazabilirim 1 ve 4'ün yanına. 8 yazabilirim. Fark ettiyseniz buradan da 3 tane alt küme yazabiliyorum. Bunu bu şekilde üretmeye devam edersem buradan şunu bulacağız. 4, 3, 2 ve 1'i bulacağız. Yani arkadaşlar buradan topladığımızda 10 tane 1 ile başlayan 10 tane 1 ile başlayan 3 elemanlı ardışık doğal sayı içermeyen alt kümeler buluyoruz. Peki benim bu A kümem 2 ile başlasın. 2 ile başlarsam yanına 3 gelemeyeceği için 4. Peki 2 ve 4'ün yanına hangi elemanı yazabilirim? Diyorum ki 6'yı yazabilirim, 7'yi yazabilirim, 8 yazabilirim. Fark ettiyseniz 3 tane eleman yazabiliyorum. Peki A kümesi tekrar 2 ile başlasın, yanına 5 gelseydi. Bu 2 ve 5'in yanına Hangilerini yazabiliyorum? 3 elemanlı olmasını istiyor arkadaşlar. Dikkat. Buraya 7 ve 8 yazabilirim. Fark ettiyseniz yukarıdaki mantıkla aynı. O zaman ben bunu uzatabilirim. Demek ki burası 3 artı 2 artı 1. Demek ki 6 tane ne yazabiliyorum? 3 elemanlı arkadaşlar ardışık doğal sayı içermeyen alt küme yazabiliyorum. Fark ettiyseniz ilk yazdığım 1 ile başlayan 4, 3, 2, 1 diye gidiyor. İkinci yazdığım arkadaşlar A kümesi 2 ile başlasaydı 3 artı 2 artı 1 diye gidiyor. Peki benim bu A kümesi demek ki arkadaşlar 3 ile başlasaydı, A kümesi 3 ile başlasaydı yanına 5 yazabilecektim. Peki 3 ve 5'in yanına hangi eleman yazabiliyorum? 7 ve 8 yazabiliyorum. Demek ki aynı mantık bu şekilde devam ettiğinde burası 2 artı 1 olacak. A kümesi arkadaşlar en son olarak, şurayı düzelteyim isterseniz. A kümesi en son olarak arkadaşlar 4 ile başlasaydı, 4 ile başlasaydı 6 ve 8. Bundan başka 3 elemanlı ne olur? Ardışık doğal sayı içermeyen 3 elemanlı alt küme yazamıyoruz. Yani buradan da bir tane geliyor. Şuradan 3 tane geliyor. Yazayım yanına tane diye yazayım. Burada da bir tane. Demek ki 1 ile başlayan 10 tane yazabiliyorum. 2 ile başlayan 6 tane yazabiliyorum. 3 ile başlayan 3 tane, 4 ile başlayan 1 tane. Toplarsam toplamda ise 3 elemanlı alt kümelerin ardışık doğal sayı içermeyen 20 tane küme yazabiliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten zor sorular bunlar arkadaşlar. Kitaplarda veya denemelerde karşınıza çıkacak. ÖSYM'nin bu tarz soruları soracağını sanmıyorum ama size faydalı olacağını düşünüyorum. Saygılar, iyi günler.